kırk altıncı Bölüm. Aleyhisselatu vesselam Efendimizin meşguliyeti benim zikrim olan kimse buyurduğu hadisi kutsiye dair. Allah'ın razı olduğu ve razı kıldığı buyurdu. Nebi Aleyhisselam Rabbi Azze ve Celle'den naklettiği bir kavli şerifte benden bir şey istemeden benim zikrimle meşgul olan kimseye isteyenlerden daha fazlasını veririm buyurmuştur. Allah Azze ve Celle böyle bir mümini tercih edip seçmeyi murad ettiyse onu bir takım hallere sokar, türlü meşakkat ve belalarla imtihan eder. Zenginlikten fakirliğe tahvil eder. Dört bir yanından kuşatarak onu rızık konusunda halktan istemeye zorlar. Sonra istemekten korur ve fakat onlara borçlanmak zorunda bırakır. Sonra borçtan korur ama bu defa kazanmak zorunda bırakır. Sonra kazanmayı kolaylaştırır ve onu muvaffak eder. Kazandığını yer ki bu da sünnettir. Sonra onu tekrar zorlaştırıp halktan istemeye sevk eder. Bunu ona gizli bir emirle emredip bildirir ve öğretir. Bu hal içinde olmayı onun için ibadet, terk etmeyi ise günah sayar. Hevasını yok etmek ve nefsini zayıf düşürmek için yapılan bu amel riyazet halidir. Artık onun istemesi şirk olarak değil de cebbarın cebriyle gerçekleşir. Sonra onu bundan da korur ve terk etmesi mümkün olmayan kesin bir emirle ona borçlanmayı emreder. Onun istemesi önceki gibidir. Sonra bundan da naklolunup halkla ilişki kurmaktan men edilir. Rızkı sadece Azze ve Celle'den isteyebilir. Bütün ihtiyaçlarını ondan ister ve o Azze ve Celle'de istemeye ve karşılık beklemeye devam ettiği sürece ona verir. Sonra lisanla istemekten kalple istemeye naklolur. Bütün ihtiyaçlarını kalbiyle ister. O da ona verir. Şayet lisanıyla isterse vermez. Halktan istese onlar da ona vermezler. Zahiren ve batinen bütünüyle istemekten de onlardan da müstağnidir artık. O ona her türlü maslahatında nida eder. O da yiyecek, içecek, giyecek gibi beşeri ihtiyaçlardan en çok sevdiklerini o aklına getirmemiş bile olsa yerine getirir. Çünkü Celle ve Ala onu koruması altına almıştır. Bu Kur'an'ın şu beyanıyla sabittir. Şüphesiz ki benim koruyanım kitabı indiren Allah'tır ve O bütün salih kullarını görüp gözetir. Araf yüz doksan altı.
İşte o zaman Azze ve Celle'nin bu sözü de gerçekleşir. Benden bir şey istemeden benim zikrimle meşgul olana isteyenlerden daha fazlasını veririm. Bu da evliyanın ve abdalanın hallerinin nihayeti olan fena halidir. Bundan sonra Allah onun için tekvini murad eder. Böylece Allah'ın izniyle ihtiyaç duyduğu her şeyin olması sağlanır. Celle ve Ala'nın bu sözü bazı kitaplarda da mevcuttur. Ey Ademoğlu! Ben kendisinden başka ilah olmayan Allah'ım. Bir şeye ol dersem o oluverir. Bana itaat et ki seni bir şeye ol deyince olduran kişi yapayım.